Şu anda büyük balıkçılar kapışıyor. Evet. Şu anda iskelemizdeyiz.
Yarın oraya gidersek Mustafa Turan'a
Burada evet. Kemal Fiş var burada. Melih, Melih. Big Brother mıydı? <laughs> Çağlayan abi burada. Evet. Be- balık bekliyoruz.
böyle bir şey varsa
Bak canlı yayına girdim. Şu anda balık bekliyoruz. Herhangi birinizden. Şu anda seksen beş kişi izliyor sizi.
biz ne yapalım biliyor musun abi? Oradan Mustafa Turan'a uğrarsak ne yapıyor mu?
<laughs> İnşallah olur o günler.
Buradan gireriz düz Mustafa Turan'a gideriz.
Bakalım izlerler. Bugün olmasa yarın olacak.
Oradan arkadan şeye gideriz.
Evet. Evet, Kemal Tiger'ı takmış. Bir silikon takılı.
He, ilk aşçıya gireriz.
Bir tane balık aldık.
Oradan
Ne diyorsunuz Kemal Bey?
Abi uğraşıyoruz akşam suyunda.
Serkan
Akşamsın.
Kedi yakalamaya uğraşıyoruz.
Hadi bakalım. Kepçemiz yok bu arada.
O olsun.
Ama kepçe de olmasa.
Mustafa Turan'a uğrarsak o adam iyi adam.
Nerede? Evet, yemlerimiz burada. Yemlerinden fazla almadık. Ne var burada? Silikonlar. Oo, kırmızı beyazlar var Çağlayan abi.
Evet.
Bak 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 burada ne var?
Benim favorilerim.
Evet, hemen hemen Çağlayan abimiz
Şu anda onu takıyorum.
Arkadaşlar Çağlayan,
kırmızı kafasını takıyor.
Abi strateji ya, bir maçta da
Çağlayan bak yanlış.
Evet.
Çağlayan bak şey yapıyor, beyazı değiştiriyor.
gerekirse takım oyuncusunu değiştirmeyi bileceksin.
Evet. Şu anda oyuncu değişikliği yapıyoruz.
Abi çifte tehlike. Baksana hem kafa kırmızı hem kuyruk kırmızı.
Evet. Haydi bakalım.
Hırsızın da taktık altına.
Haydi bakalım. Ben Çağlayan abiden bekliyorum ilk balığı.
Arkadaşlar Çağlayan beyazı değiştirdi ona göre.
Evet. Bu arada Fahri abi de buradan destek veriyor.
Evet ben ben abi.
Fahri abinin yanına ben de geleyim şöyle.
Gel buyurun.
Hadi bakalım. Sema Başkanım da burada.
<laughs> Semih Başkanım burada.
Biz sallanıyoruz.
Ben abi bak ben hiçbir tutmuyorum.
Evet. Ben Çağlayan abiyi destekliyorum.
<laughs> Evet. Çağlayan şimdi kırmızı kafayı taktı, hadi bakayım.
Evet abi merhaba. Merhaba abi.
Evet.
Evet. Evet.
Ben ben ee...
Evet. Bak bak kameraya bak.
<laughs> Haydi Kemal ben sana yanayım koçum.
<laughs> Semih abi. Evet. Evet bu an şu anda sallanıyoruz.
Ay, evet şu an Serkan, şey Hakan kardeşimle sallanıyoruz.
Ayaklar. Evet şu anda sallanıyor.
<laughs>
Sallanıyoruz. Deniz de hafiften dalgalı.
Hay yavrum. Lan beni ben sende yanayım. Haydi koçum beni. Yaşa lan.
Haydi beni. Ama ben Çağlayan abi tutuyorum.
Ya, ya bırak.
Bak kırmızı beyaza bak. Bak bak nasıl.
Haydi koçum kırmızı beyaz.
Bak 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 şuna bak. Çok fena duruyor. Çok fena duruyor. Balık olsam gelirim diyor Çağlayan abi.
Evet.
Evet.
Ankara, Ankara'ların kırmızı beyazı meşhur.
Atıyoruz. Evet. Evet şimdi geliyor bak. Bu atışta geliyor. İçime doğdu. Evet.
Evet, Ankara, Ankara'ların kırmızı beyazı bu.
Ya onda ya bunda. Helvacının kızında. <laughs> Evet. Aha.
Hop. Haydi beni.
Hoppa.
Haydi beni. Hop.
Haydi hoppa.
Hatırladın mı? Ankara'da var ya bu kırmızı beyazlar var ya bak maş, meşhur ya.
Evet evet bak şimdi Çağlayan abi alacak.
Ben bir de kırmızı kuyruk var mı? Kırmızı kafa var, bir de kırmızı kuyruk var. Bak. Vay anasını arkadaş. Adamlar bundan, bundan avlanıyor ya Semih. Ne şans var ya. Adamlar bundan avlanıyor.
Evet.
Sırf kırmızı kafa veyahut da kırmızı kuyruk. İkisinden biri.
Veya veya kırmızı kuyruk. Evet çok klasik.
Ha ikisinden biri abi.
Ben nedense bu
Ya yok abi adamlar hep onunla alıyor ya.
kırmızı beyazlara iş yaptıramadım.
Vallahi Hakan var ya adamlar onlarla alıyor ya.
Çalışmıyor. Evet bizim meşhur e, şampiyon karpuzumuzu da deniyoruz.
Ya ne karpuz ya bırak karpuzu ya.
Aynısını aldım.
Tabii e, sıkıntı yok. Mekanın sahibi bu balık aldığı için çok sıkıntı yok.
Değil mi?
<laughs> Kim aldı balığı ya?
Abi sen.
<laughs> He?
Bak ya
Bir tane balık varmış burada Sabi.
He?
otuz beş saat balık alacağız keyif oluyor görüyor musun
Ama
Yok ben
Kemal?
olsun.
Haydi Kemal.
almadım ya Hakan abi.
He? He?
Ben de sonra evcilleştirdim burada.
Haydi koçum. Çek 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 çek.
Değil mi abi?
Burada geziyor. Sana geldi.
<laughs> Bak bak geliyor.
Ya Kemal bırak balık çekmeyi.
Uh!
Balık çek balık.
Uh! Balığa bak. Uf!
Haydi ay ay yavrum gel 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 gel.
Haydi be yapıştır. Oh! Hadi be zorlama. Tüh! Kaçıyor lan.
Haydi Kemal haydi Kemal.
Kalamayı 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 şey yap.
Kemal kepçe getireyim mi?
Ah ulan.
Aa, geliyor geliyor geliyor. Uf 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 uf.
Bak be.
Çağlayan abi.
Oğlum kim etti?
Oo var ya. Of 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 of.
Ot balısı. Ot balığı.
Evet, ince uzun bir ot balığı geldi. Mükemmel bir ot balığı. Oo mükemmel. Evet rekor.
Oo bak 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 bak. Kemal'de güzel bir ot balığı. <laughs>
Tebrik ediyoruz. Evet.
Haydi Melih ya.
Haydi bakalım rast gelsin.
Ben sana öyle mi öğrettim ben? Çocuk. Eyvah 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 bak.
Me- Melih'teyiz şimdi.
Baba, babadan sistem. Ben sana böyle mi öğrettim?
Sem abi kırbaçı vur orada.
Evet.
Haydi bakalım.
<laughs>
Evet. Ya balık bekliyoruz ama balık göremiyoruz. Burada üç tane büyük balıkçı var ama ses yok. Nedense ses yok. He? Bilmiyorum.
Abi bir tane balık varmış, o da sen yakaladın.
Ama manzara çok güzel bu arada. Evet.
Arkadaşlar kusura bakmayın ama üçünüz de küme düştünüz.
Sapanca. Sapancamızın gözünü seveyim.
<laughs>
Sapancamızı koruyalım.
Abi mekanın sahibi orayı yemliyor mu ne abi? Attı aldı bir tane.
Evet.
Ya adam bir tane attı, bir, adam iki kere attı, biri de balık aldı ya.
Bağladı mı ne yaptı oraya? Yok yok abi evcilleştirmiş onu.
Ulan adam, adam işi biliyor.
Her seferinde aynı balığı şov yapıyor bırakıyor mu?
Evet.
Adam işi biliyor acaba ya.
Vallahi ben bir balık aldım. Ben görevimi e, yaptım.
Arkadaşlar Çağlayan beşinci yemi değiştiriyor.
E, artık devrettim bayrağı. Bayrağı gençlere devrediyoruz artık.
Hakan, Çağlayan abi beşinci yemi değiştiriyor, yakalayacak inşallah.
Evet, gençlerde bayrak. Evet.
Evet.
Ama bakalım ne takıyor. Hemen bakalım.
Uğraşıyor. Evet.
Hemen bakalım.
Mücadeleye devam.
Ne beğendik.
Valla deniyoruz da ben burada şu anda benim kutularım olmadığı için bilemiyorum.
Haydi beni ben sana
Evet abi. Ha bak burada da fena bir grup var ha.
Al burada da var bak. Yani o grubu Al turuncuyu da.
Evet.
Abi biraz böyle şey istiyorum ben ya.
Vay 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 vay. Mollaköy katilleri.
Renk istiyorum abi, renk. Şunu istiyorum mesela.
Evet. Klasik Tiger'lar. Tiger'lardan vazgeçemiyoruz abi.
Tiger istiyorum. Bu sefer bunu deneyeceğim abi.
Haydi bakalım abicim.
Başka ben sabah şunu.
Tiger'ı yerine takalım.
Ya abi kafa da çok.
Hırsızını da yerine takalım şöyle bir fazla hareket etmesin.
Evet.
Bir de bunu deneyelim.
Hadi bakalım.
Tutangaları giymeyeyim ya.
Şöyle bir yapıştırın be. Büyük bir balık da. He? Saatimiz kaç? Sekiz buçuk.
Haydi Veli haydi.
Fakat biraz geç kaldık aslında.
Az biraz bir, bir, bir saat önce gelseydik bence.
Kemal sen hep değişiyorsun.
Yeter abi, bu artık bozuldu hayvan, dönmüyor artık.
Ya ben kaçıncı atışta almıştım hatırlayamadım.
İki ya da üç.
Kaç?
İki ya da üç.
Ee, iki ya da üçtü. Tamam, doğru.
Sen yine efsane şeyi tak, raporu tak. Şeyi tak, kaşığı tak Kemal. Kemal kaşığı tak.
Bunu mu diyorsun?
Hareketten çok memnunum şu anda bunun hareketinden.
Hadi bakalım.
İyiydi ya o zaman. Kemal,
Üç beş atış yaparsın.
İyiydi o.
Yani. Çekecek mi? Bekle, çekecek mi?
Haydi Veli geliyor mu? Haydi Veli.
Oo, çok büyük geliyor. Evet, evet.
Haydi Veli haydi.
Evet, Melih yapıştırdı sonunda. Evet. Melih'e büyük bir tane var. Evet, akşama salata geliyor. Evet.
Abi.
Oo.
Ay bildi ya. Heyecan, heyecan yaptı
Evet, de,
Çok çok ağır geliyor.
deli heyecan.
dereotu balığı geliyor.
Kemal yer değiştirelim ya, sen alamıyorsun oradan balık. Çekil.
Gel, gel bu tarafa. Evet.
Gelmedi.
Dur, şunu çekeyim.
Evet, şimdi oyuncu ve yer değişikliği var.
Kemal ortaya geç bu sefer. Ortayı denemedim.
Değil mi? Melih sen sola geç.
Şimdi
Evet. Havada uçuşuyor rapalalar, silikonlar, evet.
ay koçum. Hadi Veli.
At bakalım.
Veli. Veli köşeye git baba al Veli.
Benimki orada yüzmez abi.
Bak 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 şimdi birinden geliyor. Aha diyor birisi. Kim diyor acaba? Melih diyor sanki. Yok, Çağlayan abi de olabilir.
Abi ya sen Kemal yanından bir çekil adam balık al.
Abi hiç görünmeyen bir şey takmışsın sen de öyle ya.
Ne
Senin yüzünden balık
He?
bileyim abi, turuncuyu
alamıyor.
Görünen bir şey tak oğlum.
tak dediler.
Ha sen gel baba yanına otur buraya.
Evet.
<laughs> Al. Senin yüzünden balık alamıyor.
Beyaz bir şey tak.
Sanki alamayacağız gibi geldi ama ben ümitlerimi yitirmeye başladım.
Senin yüzünden balık
Ne diyorsun?
Haydi.
Abi.
He?
Gel bu tarafa gel.
Karnını doyuramamış.
Haydi.
Bir tanesini yakalarsak.
<laughs> Yani ya da böyle kuyruğuna muyruğuna takılırsa diyorsun anca öyle.
Biraz geç kaldık galiba.
<laughs> Şu şeyden falan yanlışlıkla manlışlıkla.
Vallahi turna gece de avlanmıyor değil, avlanıyor aslında da.
Al.
Tekniklerini bilmiyorum.
Evet.
Biz var ya.
Evet.
Hakan.
Yengemiz aldı, belki yengemiz vurabilir.
Hakan. Hakan. Biz senin abinle yarışmaya gidiyoruz ya.
Evet.
Ankara Eskişehir'e bak. Biz bu kadar olta atmıyoruz. <laughs> Vallahi atmıyoruz. <laughs>
En temiz abi.
Sabahleyin gidiyorum ben on on beş tane atıyorum. Balık geldi geldi gelmedi abi.
Beş dakika, beş on dakika atlıyoruz tamam hadi yürü. Yorulduk ya mahvolduk.
Yeter burada. Burada balık yok.
Evet.
Gösteriyorlar bana.
Evet, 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 evet.
Şurada balık vuruyor, şurada balık vuruyor. Atıyorum beşer tane.
Hiçbir yerde bir şey yok ya.
Yok burada seksen aldılar, burada doksan aldılar.
Evet, akşam suyundayız. Tekneyi çıkartamadık, biraz üşendik. Vallahi aslında niyetimiz akşam suyu yapacaktık. Ama iskeleden de bir tane aldık. Bir tane daha çıkar mı diye bekliyoruz ama zor
Evet, bitti.
Artık böyle bir umutları tükenmeye başladı.
gözüküyor. Bu saatten sonra bence bence zor gibi ama
Evet, ga, ga, gantları düştü.
Yavaşladılar. Sporcular.
evet, ne diyelim o zaman. Canlı yayına denk getiremedik. Herkese rast gelsin diyelim mi?
Bana oltayı mı atıyorsun? Ne yapıyorsun?
Sol tarafta saz dibine çalışın diyor bak Volkan. Volkan ben bir tane aldım vallahi. Ben görevimi yaptım artık.
Volkan canlı.
He, Volkan Volkan diyor ki sol taraf saz dibine çalışın diyor bak. Haydi bakalım, herkese rast gelsin.
Buraya da çok.